Çalisan emekliye ikramiye ne zaman yatacak? 5000 Türk Lirası emekli ikramiyesi çalışan emekliye verildi mi? İşte emekli ikramiyesindeki son durum. 5000 Türk Lirası emekli ikramiyesi ile ilgili araştırmalar gündemden düşmüyor. Çalışan emeklilerin merakla araştırdığı 5000 Türk Lirası emekli ikramiyesi ne zaman yatar sorusu yoğun ilgi görüyor. Peki çalışan emekliye 5000 lira ne zaman verilecek, yıl bitmeden verilir mi, yeni yılda mı ödenir? İşte son güncel durum. Bu yıl ilk kez ve tek seferlik üçüncü kez verilecek olan 5000 Türk Lirası emekli ikramiyesi çalışmayan emeklilere ödendi. Bu günlerde ise çalışan emeklilere ödenmesi bekleniyor. Çalışan emekli vatandaşlar 5000 Türk Lirası emekli ikramiyesi ne zaman yatar? Çalışan emekliye 5000 lira ne zaman verilecek, yıl bitmeden verilir mi, yeni yılda mı ödenir? Sorularını tek tek araştırıyor. Yeminli Mali Müşavir ve Ekonomist Muhammed Bayram konu hakkında şu açıklamaları yaptı. Çalışan emeklilere 5000 Türk Lirası ikramiye verilmiyordu. Yapılan düzenleme ile birlikte çalışan emeklilere de 5000 Türk Lirası ikramiye verilecek. Zaten çalışmayan emekliler ikramiyelerini almıştı. Burada asıl mağdur olan çalışan emeklilerle birlikte çiftçi kayıt sistemine, ÇKS, kayıtlı olanlar ve esnaf olanlardı. Bu kesimler ikramiyeden faydalanamadı. Pek çok çiftçi ikramiye alabilmek için çiftçi kayıt sisteminden çıkış yaptılar. Esnaflar da emekli olmalarına rağmen Bağkur primi yatırdıklarından dolayı ikramiye alamamışlardı. Yapılan son düzenleme ile birlikte Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın direktifleri ile bütün emekliler 5000 Türk Lirası alacak. Genel kuruldan önce çalışan emeklilere ikramiye komisyondan geçti. Bütçe kanunu aralıksız bir şekilde tamamlanıyor. Yani başlandığı gibi biter. Bütçe görüşmeleri 2 hafta sürecek. Araya herhangi bir kanun teklifi alınmaz ancak komisyondan geçen, kanunlaşma aşamasında olan bir torba yasanın da bütçe kanunu ile beraber yasalaşması mümkün. Bütçe kanunundan sonra bir ara verilmesi beklenir. Bu yıl başına kadar sürebilir. Burada çalışan emeklilere 5000 Türk Lirası ikramiye düzenlemesi bütçe kanununun geçmesi ile birlikte yasalaşabilir.
Bütçe kanunu ile beraber geçerse Aralık ayı bitmeden ikramiyeler ödenecektir. Aralık ayında bütçe ile birlikte geçmezse ödemeler Ocak ayı içerisinde olacaktır. Ocak ayı maaşları ile birlikte bu ödenebilir. Aralık ayına yetişmezse eğer ikramiyeler Ocak ayı maaş takvimine yetişmiş olur.